Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle oran orantı problemlerinin karma sorularını sonuç yayınlarından birlikte çözeceğiz. Ve böylece çözmediğimiz soru tipi kalmayacak inşallah. Daha önceki derslerimizde zaten oran ve orantıdan bahsetmiştik arkadaşlar. Ve orantı çeşitlerinden üç çeşit orantı gördük. Bunlardan birincisi doğru orantı ki doğru orantılı çokluklar biliyorsunuz, biliyorsunuz X ile Y doğru orantılıysa bölüm şeklinde yazılıyordu. Ters orantılı çokluklar ise çarpım şeklinde yazılıyordu. Burada K dediğimiz şey orantı sabiti olmak şartıyla eğer X ile Y ters orantılıysa çarpma, doğru orantılıysa bölme şeklinde yazıyoruz demiştik. Son orantı çeşidimiz olan bileşik orantıda ise doğru ve ters orantı bir arada kullanılıyordu. Eğer X sayısı Y ile doğru, Z ile ters orantılı ise biz bunu nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Ters orantılı olanla çarpıp doğru orantılı olanla bölerek bu şekilde ifade ediyorduk. Bunları hatırlattıktan sonra artık şöyle sorularımıza hemen kısaca bir göz atalım. Birinci soruda bir kampta otuz altı kişiye kırk sekiz gün yetecek kadar erzak, erzak vardır demiş. on altı gün sonra kamptan on iki kişi ayrılıyor. Bakın on altı gün geçiyor ve bu otuz altı kişiye kırk sekiz gün yetecek olan yemek on altı gün geçtiği için artık otuz altı kişiye on altı gün sonra kırk sekiz eksi on altı yani otuz iki gün yetecek olan bir yemek seviyesine iniyor bakın. Kampta otuz altı kişi vardı. kırk sekiz gün yetecek kadar yemek vardı. Aradan on altı gün geçti. on altı gün geçtiği için kırk sekiz günden on altıya çıkardık. otuz iki gün boyunca otuz altı kişiye yetecek kadar yemeğimiz var. Şimdi eğer demiş kamptan on iki kişi ayrılırsa erzak kalan kişilere kaç gün yeter? Bu arada kişi sayısıyla burada kişi sayısı azaldıkça erzağın yetme süresi uzayacağından dolayı kişi sayısıyla erzağın yetme süresi ters orantılı. Kişi sayısı ile erzağın yetme süresi ters orantılı. Ters orantılıysa bunları çarpacağız biliyoruz. O halde diyeceğiz ki otuz altı kişiye otuz iki gün yetecek olan yemek acaba gruptan on iki kişi ayrılırsa otuz altıdan da on ikiyi çıkaralım. yirmi dört kişiye x gün yeter. Ters orantılı olduğu için bakın kişi sayısıyla günü çarpıyoruz. Tamam, kişi sayısıyla gün ters orantılı olduğu için kişi sayısı günü çarpıyoruz ve artık arkadaşlar bu denklem çok basit bir şekilde çözülebilecek bir hale geldi.
Hemen ne yapalım? yirmi dördü altıya bölelim. Burada dört kalsın. otuz altıyı altıya bölelim. Burada altı kalsın. Bu dört ile de otuz ikiyi sadeleştirirsek sekiz. altı çarpı sekiz eşittir x'ten. Demek ki altı kere sekiz kırk sekiz gün kalan kişilere yetecek kadar erzak vardır diyecekmişiz birinci soruda. Evet, gelelim ikinci soruya. İkinci soruda ne demiş arkadaşlar? Birbirini çeviren üç dişli çarktan birincisi altı kez döndüğünde ikincisi on iki kez, üçüncüsü on beş kez dönüyor demiş. Şimdi bir defa yani dişli çarkları hayal edecek olursanız şöyle iki tane çizeceğim ben şimdilik. Ee, çevresi büyük olan, yani büyük olan çarkla küçük olan çarkın dönme sayıları arasında bir ters orantı vardır. Neden? Çünkü bu büyük olan çark bir tur dönene kadar bu küçük olan birden fazla tur, tur atar. Çevresi daha küçük olduğu için. Dolayısıyla bakın e, dişli çarkın dişli çarkın çevresi ile ya da illa de çevre olmak zorunda değil, yarı çaplarına bakarsanız, bakın yarı çapları, şunun yarı çapı daha büyük, bununki küçük. Yarı çapları ile ve hatta şuradaki diş sayılarını da söyleyebilir. Şöyle şöyle dişler olduğunu hayal edin. Tabii çevresi büyük olanda daha çok diş vardır. Dolayısıyla diş sayıları ile, tabii bunların hepsiyle dönme sayıları arkadaşlar ters orantılıdır. Bunların hepsiyle dönme sayısı ters orantılıdır. Yani ne kadar çok dişi olursa o kadar az döner. Ya da ne kadar çok e, çevresi uzun olursa o kadar az döner. Ya da işte ne kadar çok yarıçapı büyük olursa çarkımız o kadar az döner. Dolayısıyla bakın biz burada diyelim ki bu dişli çarkların örneğin çevreleri. Birincinin çevresi A santim, ikincinin çevresi B santim, üçüncünün çevresi C santim olsun. Bu durumda arkadaşlar çevreyle dönme sayıları ters orantılı olduğu için biz altı çarpı A şeklinde yazarız. Bakın altı kez dönmüş. Eşittir. İkincisi on iki kez dönmüş, çevresi B. Üçüncüsü on beş kez dönmüş, çevresi C. Böyle bir orantı kurduk. Her orantı bir orantı sabitine eşittir deyip K'ya eşitleyerek çözebilirsiniz. Ancak burada başka bir metottan daha bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar burada altı, on iki ve on beş e, kaçta eşitleniyor? En küçük altmışta eşitleniyor bakın. Şu altı, on iki ve on beş en küçük altmışta eşitleniyor. O zaman altmış olması için ben A'ya on K, B'ye beş K, C'ye de dört K diyeyim. Bakın böyle daha kolay, gördünüz mü? A'ya on K diyelim.
B'ye beş K, C'ye de dört K diyebiliriz. Demek ki bunların çevreleri böyleymiş. Peki bunu da bulduk. Çevreleri arasındaki ilişki buymuş. Birinci çark on altı kez dönerse. Şimdi bakın birinci çarkın çevresine biz A demiştik. Bu on altı dönme sayısıyla A'nın e, ters orantılı olduğunu biliyoruz. Üçüncü çark kaç kez döner demiş. Üçüncü çarkın dönme sayısını bilmiyorum. X kez döner. Peki üçüncü çarkın çevresi neydi? C idi bakın. Çevresi de buydu. A yerine şurada bulduğumuz on K'yı yazalım. C yerine de şurada bulduğumuz dört K'yı yazalım. Ve bu şekilde yazdığımız zaman şunu görüyoruz. K'lar sadeleşiyor. Hatta ve hatta şuradaki dört ile on altı da sadeleşiyor. Demek ki burada dört çarpı on, burada x kalıyor. Demek ki arkadaşlar x kırk. Demek ki birinci çark on altı kez dönerken üçüncü çark kırk kez dönmüş oluyor. Gördüğünüz gibi bakın dönme sayısıyla çevresi ters orantılıdır. Ne kadar küçük çevresi olursa o kadar çok döner. Dönme sayısıyla yarıçapları ters orantılıdır. Ne kadar çok dönerse o kadar küçük yarıçapı olan bir dairedir. <clears throat> Ya da ne kadar çok dönerse o kadar çok az dişi vardır. Çünkü küçüktür, küçük olduğu için diş sayısı azdır. Bu şekilde ters orantılı oldukları için çarpım durumunda yazıyoruz. Tabii bu arada şuna da dikkat edin. Dönme sayılarını vermiş bize altı kez, on iki kez, on beş kez dönüyor diye ama işte herhangi bir çevreden, yarıçaptan ya da diş sayısından bahsetmediği için bize bunlar da lazım. Bunlara da biz isim verdik. Çevresi A olsun, B olsun, C olsun ya da yarıçapı A olsun, B olsun, C olsun da diyebilirsiniz. Hiçbir şey değişmez. Ya da diş sayısı A olsun, B olsun, C olsun diyerek yine aynı şeyleri yapabilirsiniz. Ve ters orantılı oldukları için bunları çarparak orantıyı kurup soruyu çözebilirsiniz. Gelelim üçüncü soruya. Burada ne demiş? Bir traktörün ön tekerleğinin yarıçapının arka tekerleğinin yarıçapına oranı beş bölü altıdır. Şimdi ön tekerleğin yarıçapına küçük r diyelim. Arka tekerleğin yarıçapına büyük R diyelim. Bunun buna oranı da beş bölü altıdır diyor. O zaman biz ne yapıyorduk? Hemen küçük r beşin katıdır, değil mi? Büyük R de altının katıdır diyiveriyorduk. Güzel. Traktörün arka tekerleği elli devir yaptığında ön tekerlek kaç devir yapmıştır? Bakın devir sayısıyla, yani tekerin dönme sayısıyla yarıçapı tıpkı dişli çarklarda olduğu gibi ters orantılıdır arkadaşlar. Yani ne kadar büyükse o kadar az döner. Ya da ne kadar küçükse o kadar çok döner. Dolayısıyla ters orantılı oldukları için devir sayısıyla yarıçapını çarpmam lazım. Arka tekerlek elli devir yapıyorsa elli çarpı arka tekerleğin yarıçapı altı K.
Eşittir. Ön tekerlek kaç devir yapıyor? X devir yapsın. Ön tekerleğin yarıçapı da beş K. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız X eşittir altmış bulursunuz. Demek ki arka tekerlek elli devir yaptığında ön tekerlek altmış devir yapacakmış diyeceğiz. Son olarak dördüncü sorumuza da bakalım. Birbirini çeviren üç dişli çarktan top, çarkta toplam sekiz yüz yetmiş tane diş vardır demiş. Çarklardan biri üç tur dönünce diğerleri beş ve sekiz tur dönüyor. Şimdi diş sayısıyla diş sayısı ile tur sayısı ters orantılıydı. Devir sayısı, tur sayısı ters orantılı. Yani dişli çarkımız ne kadar büyükse o kadar az döner, değil mi? Dolayısıyla tur sayısıyla e, diş sayısı ters orantılı. Şimdi biz diyelim ki birincisi, birinci dişli çarkımızda A tane diş olsun. İkinci dişli çarkımızda B tane diş olsun yine. Üçüncü dişli çarkımızda da C tane diş olsun. Şimdi bakın birincisi arkadaşlar üç tur dönüyormuş. A tane diş var, üç tur dönüyor. Diş sayısıyla tur sayısı ters orantılı olduğu için bunu üç çarpı A diye yazabilirim. Sonra ikinci e, dişli çarkımız beş tur dönüyor. Tur sayısıyla diş sayısı ters orantılı olduğu için beş B. Üçüncüsü dokuz tur dönüyor. Tur sayısıyla diş sayısı ters orantılı olduğu için dokuz C dedik. Bunu yine K eşittir e, deyip K orantı sabiti yardımıyla çözebiliriz. Ya da e, burada şöyle de düşünebiliriz. üç, beş ve dokuz en küçük kaçta eşitleniyor? kırk beşte. O zaman bu üç ile neyi çarparsam kırk beş olur? on beşi. O zaman A'ya on beşin katı. B'ye dokuzun katı diyeceğiz. Çünkü beş kere dokuz kırk beş. C'ye de beşin katı diyeceğiz. Evet, bunları dedik. Bunları böyle dedikten sonra arkadaşlar en büyük çarkta ki kaç diş vardır? Bakın bizim burada A, B, C dediğimiz şeyler diş sayısı. Eğer biz bu A'yı, B'yi ve C'yi toplarsak sekiz yüz yetmişe eşit olur. Çünkü üç dişli çarkta toplam sekiz yüz yetmiş diş vardır diyor. A yerine on beş K, B yerine dokuz K, C yerine de beş K yazarsak sekiz yüz yetmişe eşit olacak. Burayı da topladınız bakın yirmi dokuz K mı oldu? Değil mi? yirmi yirmi dokuz K sekiz yüz yetmiş oldu. Her tarafı yirmi dokuza bölelim. Sanırım üç kere var. üç kere dokuz yirmi yedi, altı, iki daha sekiz. Evet. O zaman otuz çıkmış oluyor K. K'yı bulduktan sonra bize neyi sorarsa sorsun. En büyük çarkta kaç diş vardır demiş. En büyük çark en az dönen çarktır. Öyle değil mi? En az hangisi dönüyorsa o daha büyüktür. O zaman üç tur atan çark daha büyük. üç tur, üç tur atan çarkın da diş sayısına biz on beş K demişiz. O halde on beş çarpı otuzdan arkadaşlar. Demek ki dört yüz elli tane dişi vardır en büyük çarkın dememiz gerekiyor bu soruda.
Ve geçelim. Şurada bir iki sorumuz daha var. on kişinin bulunduğu bir sınıfta öğrencilerden önce sınıfa gelen sınıf öğretmeni her öğrenciye sınıfa giriş sırasıyla ters orantılı olacak şekilde şeker verecektir. Ha, önce sınıf öğretmeni gelmiş, daha sonra sınıfa gelen her öğrenciye sınıfa giriş sırasıyla sınıfa giriş sırasıyla ters orantılı olacak şekilde şekerler vermiş. Bu sınıfta birden fazla öğrenci aynı anda girmediğine ve sınıfa giren yedinci öğrenci de üç yüz altmış şeker aldığına göre üçüncü öğrenci kaç şeker alır? Şimdi arkadaşlar bakın, birinci öğrencinin işte şey, aldığı şeker sayısı A, ikinci öğrencinin aldığı şeker sayısı B. Şöyle bir düşünelim. Birinci öğrenci A şeker. İşte ikinci öğrenci B şeker falan böyle alıyorlar. Üçüncü öğrenci diyelim ki C şeker. Yedinci öğrenci de üç yüz altmış şeker almış. Şimdi bu sınıfa giriş sıralarıyla şeker sayıları ters orantılıdır diyor bakın. O zaman ben ne yazacağım? bir çarpı A eşittir iki çarpı B eşittir bıdı bıdı. İşte üçü de yazalım gerçi buraya. Hı. üç çarpı C o da eşittir. yedi çarpı üç yüz altmış yazmam lazım, öyle değil mi? Sınıfa giriş sıralarıyla aldıkları şeker sayıları ters orantılı olduğu için bunları çarpı olarak yazmam gerekiyor. Bu şekilde yazdıktan sonra zaten bakın şu üç C ile yedi çarpı üç yüz altmışın eşitliğini kullanmam yeterli. Çünkü bunların her biri zaten birbirlerine eşit. Ve buradan üç yüz altmış ile üç yüz e, sadeleştirirsek yüz yirmi kalıyor. C eşittir. Ne kalıyor arkadaşlar? sekiz yüz kırk mı oluyor? Evet. Demek ki üçüncü öğrenci sekiz yüz kırk tane şeker alacakmış diyeceğiz. Burada şeker aldıkları şeker sayısıyla sınıfa giriş sayıları ters orantılı dediği için sınıfa girme sırasıyla aldıkları şekerleri çarparak birbirine eşitledik. Şunlar pek işimize yaramıyor yani. Bunlar zaten A, B, C bilinmeyenleri içeride için işimize yaramıyor ama bakın şurasını vermiş bize zaten. yedi çarpı üç yüz altmış diye bilinen bir sayı var. Dolayısıyla üçüncü öğrencinin üç çarpı C'yi yedi çarpı üç yüz altmışa eşitleyerek sekiz yüz kırk şeker aldığını kolaylıkla bulabiliyoruz. Hatta buradan birinci öğrencinin kaç şeker aldığını veya ikinci öğrencinin kaç şeker aldığını da yine iki çarpı B'yi yedi çarpı üç yüz altmışa eşitleyerek veya bir çarpı A'yı yedi çarpı üç yüz altmışa eşitleyerek de aslında bulabilirsiniz. Ama bize sadece üçüncü öğrenciyi sorduğu için sorumuz burada bitiyor. Evet, gelelim son sorumuza. Altın günü için misafirliğe gelecek olan komşularına kek yapmak isteyen Ayşe Hanım, kek yapmak için gerekli olan un, şeker ve tereyağının gram olarak miktarlarını sırasıyla dokuz, üç ve iki ile doğru orantılı olacak şekilde ayarlıyor. Yani ne yapıyormuş? Undan un bölü dokuz değil mi sırasıyla? Şeker bölü üç, Ve son olarak tereyağı bölü iki şeklinde kullanıyormuş. E, her orantı bir K orantına, e, K orantı sabitine eşittir diyerek bakın buradan unu dokuzun katı, şekeri üçün katı, tereyağını ise ikinin katı olarak bulabiliyoruz aslında ilk etapta. Bunları hemen bir hesapladık. Sonra ne diyor? Ayşe Hanım altı kişilik bir grup için bin iki yüz altmış gram kek yapmış. dört kişilik bir grup için kaç gram kek yapar? Şimdi arkadaşlar buradaki olay da şey, önce ne yapalım bence? Şöyle yapalım. altı kişilik bir kek için, e, grup için bin iki yüz altmış gram kek yapıyorsa, altı kişi için bin iki yüz altmış gram kek yapıyorsa dört kişi için kaç gram kek yapar? Onu bulalım önce. Sonra zaten kekin içerisinde un, şeker ve tereyağı miktarlarını biliyoruz ya. Oradan da e, K'yı buluruz zaten. Şimdi şöyle bir durum söz konusu değil mi? Kişi sayısı azaldıkça yapılacak olan kek miktarı da azalır. O zaman bunlar doğru orantılı bakın. Kişi sayısıyla kek miktarı doğru orantılı olduğu için bunları bölmeliyiz. O halde ne olacak arkadaşlar? altı kişiye bin iki yüz altmış gram kek yapıyorsak dört kişiye x gram kek yaparız. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız dört çarpı bin iki yüz altmış eşittir altı çarpı x oluyor. Şuradan altı ile sadeleştirelim. altıya böldük bir kaldı. altıya böldük iki yüz on mu kaldı? Evet. O zaman ne oldu arkadaşlar? X eşittir sekiz yüz kırk gramlık bir kek yapması gerekiyormuş. dört kişi için sekiz yüz kırk gramlık bir kek yapacak. Ve bu kekin içerisindeki un, şeker ve tereyağı oranları dokuz K, üç K artı iki K. Bunları da toplayalım. dokuz K artı üç K artı iki K sekiz yüz kırk grama eşit olacak. Buradan on bir, on dört K sekiz yüz kırk grama eşitse K ne geliyor arkadaşlar? on mu? on diyorum ya. Ee, yetmiş mi geliyor? Yok, yetmiş de değilmiş. Bir dakika şöyle bir hesaplayalım. Ne olur? yediye bölsek burada iki kalır. Bunu yediye bölsek burada yüz yirmi kalır değil mi? Bir kere evet yüz yirmi. O zaman sonra bunu da ikiye bölersek altmış. Tamam. K da altmış oluyormuş. Tamam. Şimdi artık bize K'yı bulduktan sonra neyi sorarsa sorsun. Bakalım neyi soruyor? dört kişilik grup için yapacağı kekte kaç, kaç gram şeker vardır demiş. Şeker miktarı da zaten üç K'ydı. K da altmış. O zaman üç çarpı altmıştan demek ki arkadaşlar yüz seksen gram şeker vardır dememiz gerekiyor bu soru için. Evet. Gördüğünüz gibi doğru orantı ve ters orantının kurallarını kullanarak soruları gayet kolay bir şekilde çözebiliyoruz arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.